Evet, petibör bisküvi koyuyorum rondonun içine. Kırıp da koyabilirsiniz. Bir paket kadar koyuyorum. Bu dolduğu için şimdi bu kadarını rondodan geçireceğim. Sonra tekrar ilave edeceğim. Evet, rondodan geçirdim. Kaselerimin içine koyuyorum. Şöyle altını kaplayacak şekilde bir buçuk kaşık yemek kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Bir dolu yemek kaşığı da olabilir. Mesela ben şöyle tekli kaselerime koyacağım öncelikle. Bir dolu yemek kaşığı koyayım. Evet, bir dolu yemek kaşığı oluyor. Yani altını kaplayacak şekilde düşünebilirsiniz. üç tane minik kaseyi hazırlayacağım. Bir de büyük bir kaseye hazırlayacağım. Geniş bir kaseye. İki versiyonu da görün isterseniz. Bu daha pratik aslında, eğer misafir geliyorsa evinize bu şekilde hazırlamak her zaman daha kolay oluyor. Şimdi kurabiyeyi tabanına koydum. Petibör bisküviyi rondodan geçirdikten sonra. Şöyle isterseniz düzleştirmek için tabanını şöyle kaseyi sallayın. Bu şekilde daha iyi aslında. Şöyle de tabanından geçin. Şimdi bisküvileri şöyle ikiye bölüyorum ve yan duvarlarına koyuyorum. Bu şekilde eğer misafirleriniz varsa iki türlü de yapabilirsiniz. Tekli de yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bunun servisi daha kolay oluyor. Bunları yıkamak tek tek daha uğraştırıcı oluyor. Bunun da görseli ayrı güzel oluyor. Ben işin kolayını kaçacağım zaman bulaşığın daha az olmasını istediğim vakit bunu hazırlıyorum. Biliyorsunuz ki kaşıkla bulamaç bir şekilde servis ediliyor magnolia. Evet, burada pastacı kremam var. Pastacı kremasını magnolia'ya çevireceğim. Aslında krema tipleri çok benzer. Ben pastacı kremasını beyaz çikolatayla hazırlıyorum. Aşırı lezzetli oluyor. Onun tarifini zaten aşağıda görebilirsiniz. Bir ölçü pastacı kremasına bir paket iki yüz milim kadar süt kreması ilave ediyorum. Ben pastacı kremasını dün hazırladım. O yüzden şu anda soğuk. Kremam da soğuk. Şimdi ikisini çırpacağım ve kalan pastacı kremasını siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tabii ben bir ölçü pastacı kremasına bu kadar süt kreması koyuyorum. Ve ikisini mikserle çırpıyorum. Evet, ikisini çok güzel bir şekilde çırptım. Şimdi öncelikle bunları hazırlayacağım. Şunun kenarlarını yapmadım ama büyük yaparsam kenarlarına büyük gelecek. Aslında en son koymayı daha mantıklı buluyorum bu minikler için. Ya da kırarak koyabilirsiniz ama ben kırmak istemedim nedense. Şimdi bunları koyalım. Ben pratik olacak şekilde spatula ile koyuyorum.
Ve şöyle de sallıyorum ki yandan yerine otursun. Bu şekilde şunu da şöyle alın. Üzerine bir tane Oreo koyabilirsiniz. Ya da Oreo kırıntıları koyabilirsiniz. Daha güzel olur aslında. Buna bir tane Oreo koyalım. Buna Oreo kırıntıları koyalım. Karışık olsun. İlla ki hepsi aynı olmak zorunda değil zaten. Çeşitlilik güzeldir. Ben kırıntı daha çok seviyorum Oreo'da. Daha böyle albenili duruyor bence. Eğer sizin de böyle kenarları, camın kenarları böyle düzgün olmadıysa daha fazla koyun. Onu kurabiyeyle de yok edebilirsiniz bu arada. Şimdi bunu böyle kırarak koyun. Böyle birkaç parçaya. Böyle daha bence gösterişli duruyor. İçindeki beyaz krema da çıkıyor. Daha havalı duruyor. Evet, bu şekilde. Hatta bir orayı daha yapalım öyle. Bunu da bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi buna gelelim. Elim kremalı olduğu için camı tutmak istemedim. Evet, bu tekli Oreo'ları da bu şekilde hazırlamış olduk. Bence çok şık oldular. Şunu ortaya alalım. Tekli. Bunu yine kırıntı dökebilirsiniz ya da tek de bırakabilirsiniz. Herkesin tercihi farklı olduğu için. Evet, bu şekilde üç tane Oreo hazırlamış olduk. Şimdi onu bir kenara alıyorum ve geniş kasede hazırlayacağız. Şimdi kalan magnolia'mı kremasını içine koyuyorum. Bu pratik magnolia aslında. Kasem birazcık büyük geldi ama olsun. Önemli olan ne amaçla hazırladığınız. Elinizde ne kase varsa, ben düz yanları gözükmesini istediğim için bu kasemi seçtim. Buna yaklaşık iki ölçü çok rahat sığıyor. Hatta iki buçuk ölçü de sığar aslında. Bu şekilde hazır. Evet, şimdi üzerine Oreo ile süsleyeceğim. Ev halkı Oreo'ları yediği için bana çok az Oreo kalmış ve şu anda haberim olduğu için de açıkçası alma fırsatım da olamadı. O yüzden aslında bu da bir fırsat olarak değerlendirelim ve elinizde az malzeme kaldığı vakit neler yapabilirsiniz? Aslında beyniniz o şekilde çalışıyor. Bir yöntem, bir çare buluyor. Bu arada ben çilekli magnolia'yı öyle hazırladım. Kalp şeklinde Instagram'a koydum. Oradan bakabilirsiniz. Elimde yeteri kadar çilek yoktu ve ortasını kalp şekilde boş bırakarak aslında daha çok güzel bir model ortaya çıkartmış oldum. Eğer elimde daha fazla çilek olsaydı o çilekleri bitirmek için aslında o kalp modeli çıkmayacaktı. Evet, şimdi elimdeki Oreo'ları da iyice Elimde parçalıyorum. Ve şöyle koyuyorum. Gerçekten şu beyaz kremalı olarak çok güzel oluyor. Beyaz kremalarının gözükmesi. İçine isterseniz başka şey de koyabilirsiniz. Bu Oreo'lu magnolia olacağı için ben bu şekilde karıştırmak istemedim. Çikolata parçacık da koyabilirsiniz. İsterseniz üstüne birazcık çikolata parçacık koyalım. Ben kırmızı çikolata koyacağım. Tabii çikolata koyunca daha değişik, daha görseli güzel oluyor. Pirinç patlağı da koyalım. O da top şeklinde, şu şekilde. Oreo'muzu bu şekilde süslemiş olduk. Aynı şekilde bunları da süsleyelim. Evet, bu şekilde gayet süslü Oreo'lu magnolia'lar oldu. Evet, bu şekilde gayet şık Oreo'lu magnolia'lar hazırlamış olduk. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Size kalmış elinizdeki malzemelerle. Gayet de pratik bir tatlı. Ben çok seviyorum. Tadı da enfes oluyor. Bizim Türk damak tadına gayet uygun bir tatlı gerçekten. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.